Diyarbakır'ın Kulp İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkanı Vekili Mustafa Gözlet, annesi Hatice Gözlet ve beraberindekilerle birlikte Halkların Demokratik Partisi il binası önünde 828. gündür evlat nöbetinde olan ailelere destek ziyaretinde bulunarak acılarını paylaşıp gül verdi.
Evet, Allah kavuştursun inşallah sizleri. Allah kavuştursun inşallah. İnşallah.
Çocukları terör örgütü PKK tarafından zorla dağa kaçırıldığını iddia eden ailelerin Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır İl Binası önündeki evlat nöbeti 828. gününde de sürerken Kulp İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkanı Vekili Mustafa Gözlet, annesi Hatice Gözlet ile birlikte evlat nöbetindeki aileleri ziyaret etti.
Güller solmadan kavuştursun inşallah.
Oraya gitmiş olabilir. Herhangi bir ses seda yok.
Halkların Demokratik Partisi il binası önünde aileler tarafından karşılanan Kaymakam Gözlet ve annesi, burada ailelerle tek tek görüştükten sonra çadıra geçip anne ve babaların acılarını paylaşıp gül verdi.
Yanınızda olduğumuzu bilin istedik.
Bilmeyiz böyle bir şey. Yavrumu aşırdılar.
Sen nerelisin teyzem?
Ben Kütahya'nın.
Kütahyalı mısın?
Kaymakam Gözlet annesiyle birlikte aileleri ziyaret etmek ve onların yanında olmak için burada olduklarını belirtti.
Evet, bugün burada Kulp ilçesi olarak Kulp Kaymakamlığı, Kulp Belediyesi, Kulp'taki annelerimiz, Kulp'taki sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri olarak biz de Diyarbakır annelerinin yanında olduğumuzu söylemeye, onlara desteğimizi sunmaya geldik kendilerinin yanına. Ben yaklaşık 2,5 sene önce burada göreve başladığımda onlarla beraber neredeyse burada göreve başladım. 2,5 sene önce başladığımda onların buradaki haklı mücadelesini de sonuna kadar görüyorum. 33 tane evladımız geldi. Onlar annelerine kavuştular, bizim evladımız oldular artık. Devlet onlara kucağını açtı. Annelerinin kucaklarına kavuştular. Geldiler, yanımızdaydılar. Biz de onlara desteklerimizi sunduk. Kendi annemle beraber geldim kendilerine destek vermeye. Biz burada tabii gurbette çalışıyoruz. Gurbette de belki annemize muhtacız. Yılda bir hafta belki görüyoruz, belki görmüyoruz ama biz gene görüyoruz. Biz biraz daha şanslıyız. Geldi sağ olsun, biz kavuştuk. Nasıl benim kavuştuğum gibi anneme, onları da evlatlara kavuşacak inşallah. Tez zamanda. Rabbim bu acıyı, bu belayı bu devletin üzerinden de tez zamanda söküp atacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, Sayın İçişleri Bakanımızın dirayetiyle, basiretiyle terörle mücadelemiz son sürat devam ediyor.